Söz konusu etkinlik Fırat Üniversitesi, Malatya Turgut Özal Üniversitesi, Munzur Üniversitesi, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi ve Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nin paydaşlığı ile organize edilmektedir. 2019 yılından bu yana sürdürülen kariyer fuarları, üniversitelerle kamu özel sektör temsilcilerini bir araya getirerek öğrencilerin iş dünyasını yakından tanımalarını ve istihdam edilebilirliklerinin artırılmasını hedefleyen önemli organizasyonlardır. Bugün itibariyle fuara başvuran firma sayısı 119'a ulaşmış olup Türk Hava Yolları, Aselsan, Havelsan, TUSAŞ ve Türk Telekom gibi Türkiye'nin önde gelen kuruluşları da katılımcılar arasında yer almaktadır. İpekyolu Kariyer Fuarı'na Yetenek Kapısı platformu üzerinden başvuru yaparak ve fuar sayfasından indirecekleri QR kod ile öğrencilerin katılımı sağlanacaktır.